Küçük Pazar bekar yuvası, gariban yuvası. Küçük Pazar güzel bir yer ama çok çeşit çeşit insanlar gelir burası. Burası bekar yuvası olduğu için her çeşit insan gelir yani. Niye değişmiyor? Çünkü burası hep aynı, hep yani hiç değişmedi ki. Burası değişse hep kültür de değişecek. Ama burası değişmediği için insanlar aynı insanlar, gariban insanlar hep burada barınırlar yani. Burada mertlik var. Garibanlar ama mertler. Gönülleri gözleri toktur. Hiçbir şeyde gözleri yok. Zaten günlük yaşayan insanlardır. Burası onun için ben seviyorum böyle insanları ya. Ya burada bizim çok sevdiğimiz insanlar kaybettik. Neler geldi, neler geçti. Burası çok değişik bir yer. Burada her sene bir iki tane cinayet oluyordu yani. Burası çok değişik bir şey yani. Bakma sen. Burası her sene devirde, yani iki üç senede bir devir daim olur. Burada hep böyle değişir yani. Yani kimleri ölür, kimleri gider, kimleri garibanlar gelir. Burası böyle bir yer yani ya. Çünkü burası gariban ucuzluk var biraz. E, garibanlık var. E, otel bekar ev otoları var. Pansiyonlar var ucuz. Onun için yani buraya geliyorlar garibanlar. Burada barınıyorlar. Tabii burayı bir yere değişmem yani. Yani ben gidip de öyle kendini beğenmiş böyle sosyete semtlerde falan yapamam yani. O insanlarla ben hani diyalog, diyalog kuramam. Ama bu insanlarımızla diyalog kuruyoruz, her türlü anlaşıyoruz. Birbirimize yardımcı oluyoruz, birbirimizi idare ediyoruz. İşte bazıları var, paraları oluyor, param yok, çay içeceğim veriyoruz. Yardımcı oluyoruz, elimizden ne gelirse yapıyoruz yani.
İyi bir yer yani. Eskiden İstanbul buraydı bak. Eskiden buradan geçiyordu yol. Burada yol yoktu. Şu tepeye çıkardım, bu Topkapı görükürdü. Bak şimdi nerede? Her taraf kapanmış. Görüyorsun işte. Hiçbir hedefim yok. Allah'tan can sağlığı istiyorum. Hastalık olmasın yeter. Başka bir şey istemiyorum. Para mara servetten ilgim yok. Huzurum da yok yani. Geçinemiyorsun. Zor. Gene Allah devletimizden razı olsun yani. Gene üç beş veriyor yani. Onu vermese ne yapacak? Her ay veriyor bize beşi, altı, yedi neyse veriyor yani. Allah bundan razı olsun. Allah'tan ben sağlık istiyorum. Sağlık yani böyle sağlam bak. Benim ayağı, bak değnekle geziyorum bak görüyorsun. Değnekle geziyorum. Ya ne yapacağım? İşte hepsi bu.
Güzel bir yerde olsaydım daha iyi olurdu. Memnun kalırdım. Bu delilerin içine düştüm. Allah yine bu delilerden razı olsun. <laughs> Bana bakıyorlar. Bana bakıyorlar vallahi. Burada günlük yaşam var. Günlük yaşam. Yani düz, düzgün bir hayat yok burada. Düzenli bir hayat yok burada. Herkes burada günlük yaşıyor. Buradan kurtulmayı isterim yani. Düzgün bir hayatım olsa, düzgün bir eşim olsa daha iyi değil mi? İyidir değil mi? Bunların içinde durmadansa tek bir eşimle evde oturmayı tercih ederdim. Ama şu anda çaresizliğimin yüzünden bunların içinde oturmak zorundayım. Bunların içinde oturmazsam aç kalırım. Bu delilerden geçim sağlıyorum. Vallahi.
Yine de Allah razı olsun de kız.
Allah razı olsun diyorum.
İlk önce çeşmeyi söyleyeyim sana. Bize büyüklerimizin anlattığı burada şerbet akıyormuş. Ondan sonra Bozdağ kemeri yapıldıktan sonra terkoza bağlıyorlar. Kaynar su öyle geliyor. Hani bu çeşmenin öyle bir tarihi var. Hatta bin iki yüz doksan dokuzda kurulmuş çeşme yani. E baktığın zaman burada bütün evler konaktı. Her odada bir aile vardı. Her ailede de iki üç tane çocuk vardı. Herkesin tel dolabı vardı. Efendime söyleyeyim. Yani yemek ortada, gaz ocakla pişiriyorlar zaten. İspirtolu gaz ocak. Kıyma et aldıkları zaman zaten iki liralık, bir liralık alıyorlardı. E, top sahamız vardı. Kimin, kim kimin annesi babası belli değildi. Çünkü niye belli değildi? Herkes herkesin annesiydi. Herkes herkesin babasıydı. Yani komşuluk güzel bir şeydi. Her evde mesela kuyu vardı, tulumba vardı. Efendime söyleyeyim, taşlık vardı, bahçe vardı. Yani kimse kimseyle bir dargınlık yoktu, kavga yok, bir şey yok. Özlemez olur mu? Ben her gün özlüyorum ya. Her gün. Keşke o günlere bir geri gelebilsem. Ve gelebilsek. Gelemez artık, burası bitti yani. Satıldı, burası satıldı. Herkes kendi kendine bir şeyler yaptı yani. Yani bir şey yapacak bir şey kalmadı artık yani. Her tarafı yaktılar, yıktılar, sattılar. Bilmiyorum kimi kime sattığı belli değil. TOKİ aldı, Kiptaş aldı. O onunla anlaşamıyor. Eskisi gibi olma şansı zaten yok. Yani nasıl anlatayım? Yani çok şey var anlatacak. Mesela ben bu kahve mesela. Kahve bin dokuz yüz elli beşte kurulmuş. İstanbul'da ne kadar ne kadar büyük kabadayı varsa o zamanın şeyinde hepsi bu kahveye girmiş, çıkmış, burada oturmuş, burada muhabbet etmiş. Herkes burada oturuyormuş. Yani bizim çocukluğumuzda da ekipler burada dururdu. Yani ne bileyim büyük bir sevgi vardı yani. Herkes birbirine dostu, arkadaştı, kolu komşu.
Ne diyeyim ben sana? Mesela ben araştırdım burada, evlenen kimse yok. Yani kimse kimseyle, o onun çocuğunu isteyememiş, o onun kızını isteyememiş. Niye? Ayıp olur diye. Halbuki aynı yerde oturuyorlar, aynı kazançları var. Ama ayıp olur mu diye isteyememişler. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş dört affı çıktı. Bu Eminönü küçük, Eminönü demeyeyim de yani Küçükpazar, Vefa, Süleymaniye bu ada bitti. Hapishaneden çıktılar. Ondan sonra millet burada hapçı oldu. İşte eroin sattılar, hap sattılar, bilmem ne sattılar. Aile yavaş yavaş kaçtı. Fatih'e doğru kaçtı. Oraya giden üç ay sonra pişman oldu. Çünkü dairede oturuyor. Dairede ne yapabilecek? Komşu yok, bir şey yok. Karşı daireyi tanımıyor etmiyor. Ama burada herkes iç içeydi. Herkes muhabbet ediyor. Herkes birbirine bir sevgi, saygı. Hani evden bir ekmek istediğin zaman yani o zaman ekmeğin üstüne yağ sürerlerdi. Sana verdiği zaman yani kaç tane orada çocuk var, onlara da verirdi. Ha kimin annesiymiş fark etmez. Ali'nin, Veli'nin, Ahmet'in, Mehmet'in hiçbir fark etmez yani.
Eskiden Kastamonular falan çoktu burada. Konyalılar, Kastamonular. Şimdi başka yere doğudan çok insanlar geldi. Ee, Kastamonuların semti çok yaşadığı bir yer. Şimdi e, eskiden burada karşıda şey vardı, hal vardı. Bütün mesela keresteciler, meresteciler hepsi buradaydı. Ondan da nakliye ambarları buradaydı. yetmiş, e, bakalım seksen sonrasında ambarlar da gitti, şey de gitti, hal de gitti. Keresteciler, meresteciler hepsi dağıldı. Genellikle eski binaları çoğunu şey yaptılar, apart yaptılar. otuz euroya yatak satıyorlar. Tek oda, gömme banyosu, banyosu içinde, şey kliması, miliması içinde, sabah kahvaltısı içinde. Öyle yerler. Normal oteller de var burada. yirmi sene önce on beş tane banka şubesi vardı burada. on beş tane banka şubesi vardı. Banka şubeleri hepsi gitti. Yani hal gidince keresteciler, meresteciler, ondan sonra ne bileyim nakliye ambarları vardı. Onlar gidince banka şubesi pek kalmadı. Unutulmuş bir semt, evet dediğin gibi de genellikle çoğu, çoğu yeri mesela Kiptaş aldı. Belediyeye bağlı. Bazı mesela sattılar, bazı kiracılarla mal sahipleri itilafa düştü. Çoğu yerler satıldı. Kiptaş'ın eline geçti. Kiptaş çoğu yerleri yıkıyor. Ne bileyim ben, turizme uygun bir şekilde yapıyor. Öyle cumbalı iki buçuk katlık bir yerler yapılıyor yani. Burası Fatih bölgesi, iki buçuk kattan fazla yer yok. Bakma bu eski bina değil. Böyle duruyor, böyle idare ediyorlar burayı. Yok olmaz, İstanbul'un merkezi yer burası. Buranın oha, yani yok olma şansı diye bir şans yok yani. İstanbul'un eski semtidir. Eminönü'ne yakın, şeye yakın, ne bileyim duraklar, muraklar, gemiler, memilere giden. Buradan kalkar sabahleyin gemisine biner. Üsküdar'a mı, Kadıköy'e mi, nereye giderse gider. Dört ay Ayvalık'ta kaldım ben. Dört ay Ayvalık'ta, Boğazköy İstanbul'a dedim. Vallahi dedim ne güzel dedim ya.
Ayvalık'ta dört ay kaldım. Ayvalık'ta güzel yerdir ama İstanbul'a geldim. İstanbul buranın şey hali başka. Yani konuşacağımız, sohbet edeceğimiz arkadaşlar burada. Yani benim Karadeniz'im, Sinop'a gitsem ben şimdi kimse konuşacağım insan da yok. Muhabbet edeceğim insan da yok. Ölürsek de <laughs> herhalde burada ölürüz gibi geliyor. Son vazifemize.
bin dokuz yüz seksenden beri Küçükpazar'dayım. Bura e, taşranın bol olduğu bir semt. Taşralı esnaflarımızla birlikte Anadolu insanları sıcak, doğal, öyle yürüyüp gidiyoruz. Burası niye mutsuz? Çünkü insanın gelir seviyesi düşük buradaki insanların. Burada altı akşam yediden sonra kimseyi bulamaz. Kendi haline terk edilmiş bir semt. sekiz on bin işçi çalışıyordu. İnsan evlerine ekmek götürüyordu. Aşağıda hal vardı. Gıda sitesi, sebze meyvecilerin toptancısı, her şey buradaydı. Bura aile yeriydi. Yukarılar komple aile semtiydi. Bura doluydu. Konfeksiyoncular, atölyeler falan. O zaman daha canlıydı. Burası aranan bir semtiydi o zaman. Eminönü'ne yakın, sahile yakın, tüm turizm alanlarına yakın, otellere yakın. Burayı yedirmezler sana bana. Yeni insanlar, yeni paralı insanlar, yeni semtin vizyonu değişecekti abi. Aile yok ki burada. Tedirgin. Tedirgin yani. Hele gece geçerken korkarsın. Ama e, yine de iyi semtimiz. Öyle pek insanlara falan zarar verecek kitleler yok burada. Toplumlar yok. İyi yani. Herkes birbirini tanır. Burada kalan birbirini tanır. Gözün, yüzün gülüp kalbin sızladığı bir an oldu mu senin? Oldu mu? Olduysa o zaman soruların cevabı sende var zaten. Sadece anlatacaksın, kameraya bakıp anlatacaksın. Hangi kameradayız diye sor, ben sana göstereyim. Ekonomi kanalındayız. Varsa ekonomin varsın. Yoksa mutsuzsun. Eşin isterse dünya güzel olsun.